Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl ücretsiz bir şekilde Netflix'teki tüm filmleri izleyebilirsiniz onu göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kanala like atmayı unutmayın ve yepyeni videolar seyretmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Sitenin altında linki var. Ona tıklayın. Siteye atabilir sizi. Evet arkadaşlar, sizi böyle bir site atacak ve devam et butonuna basıyoruz şurada. Arkadaşlar burada 5 saniye bekliyoruz. Linke tıkla yapıyoruz. Sonra bir geri geliyoruz. Tekrar basıyoruz arkadaşlar. Şimdi linke tıkla yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bir geri geliyoruz. Sonra yeniden basıyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir site gelecek. İndir var. İndir butonunu basıyoruz. Sonra indir butonuna basıyoruz. Sonra oradan uygulamayı yükle yapıyorsun. Sonra kuruyorsun. Ben de yüklü arkadaşlar. Bu arada linki aşağıda, onu faydalanarak buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Şöyle bir uygulama gelecek arkadaşlar. Kırmızı olan Rich TV. Şuradaki arkadaşlar. Basıyoruz. Evet, açılıyor arkadaşlar. Açıldım. <laughs> Arkadaşlar ben Recep İvedik şeyleri açmışım. İşte arkadaşlar bütün filmler burada. İşte arkadaşlar mesela örneğin Recep İvedik 6, Buz Devri, Buz Devri 2, Rafadan Tayfa, yani bütün sinema şeylerini de seyredebilirsiniz. Şimdi örneğin Recep İvedik 6'yı açayım. Bu arada filmi ücretsiz ve ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz ve maçları seyredebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya basıyoruz. Çünkü oradan açılıyor. Yani her videoda reklam var. Reklamı geçiyorsunuz arkadaşlar. Hadi. Şimdi reklamı altta sağ üst butonda var.
Sonra devam et yapıyorsunuz. Yani filmi izlediğim için bir yerde bıraktım. O yüzden.
Adım çok kötü.
İşte arkadaşlar açıldı. Biraz öne alayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnternet biraz ağır olduğu için kasabiliyor. Geri alayım.
Bu şekilde olur mu ya?
İşte arkadaşlar örneğin başka filmleri izleyebilirsiniz.
Ne aşısı hocam bu? Ya biz Konya'ya gidiyor hocam. Sıtmanın ne işi var Konya'da İç Anadolu bölgesinde?
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle.
Bu doktorların hepsinin kafa yanık oluyor. Bunlar 7-8 sene çalışıyor ya. Kadavra madavra bir kesiyorlar, böbrek sıçrıyor.
Sıyırın lütfen.
Anam! Anam hocam çok hızlı giriyorsunuz hocam konuya. Bu şekilde olmaz ama yani. Elinizde
<laughs> Pardon arkadaşlar.